Merhaba arkadaşlar, bugün üçgenler konusunu birlikte işleyeceğiz. Şimdi öncelikle şunları hatırlamanızı istiyorum. Şimdi tam açı neydi arkadaşlar? Yuvarlak olan açılara tam açı diyorduk ve 360 dereceydi. Biz bunun yarısını aldığımızda da 180 dereceydi. Üçgenin iç açılarının toplamını bundan faydalanarak bulacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu üçgenin açılarını kırmızı ve mavi yeşil olarak boyadık. Şimdi biz bu üçgenimizin açılarını birbirinden ayırıp düz bir çizgi üzerinde bu şekilde birleştirirsek, bakın arkadaşlar yarım daire oldu. Yani 180 derecelik bir açı oluştu. Demek ki bir üçgenin 3 tane açısının toplamı 180 derecedir. Bakın tekrar ayırayım üçgenimi. Bakın tekrar açılarımı birleştiriyorum. Böylece yarım daire şekline geliyor. Yani şu anlama geliyor. Üçgenin iç açılarının toplamı, 3 tane açısının toplamı 180 derecedir arkadaşlar. Şimdi üçgenlerimizi arkadaşlar şöyle sınıflandırabiliriz. Birincisi eşkenar üçgen. Yani bütün kenarları eşit olan üçgenlere eşkenar üçgen diyoruz. Bu üçgenimin üç kenarı da eşitse o zaman 3 açısı da eşittir. 180'i 3'e böldüğümüzde her bir açısı 60 derecedir arkadaşlar. İkincisi ikizkenar üçgen. Şimdi ikizkenar üçgenimizde şöyle bir üçgen çizeyim. İkizkenar olsun. Şu iki kenarım eşit olsun arkadaşlar. Bu iki kenar eşit olduğu için bu iki kenarın birleşimdeki açı diğerlerinden farklı ama kenarların ucundaki açılar birbirine eşit. Yani şu an siyaha boyadığım bu açılar birbirine eşit. Şu tepedeki açı onlardan farklıdır. Burada bu iki açı birbirine eşit. Yukarıdaki açıya da tepe açı denir. Yani ikizkenar bir üçgende iki açı aynı, bir tane açı onlardan farklıdır. Çeşitkenar üçgende ise arkadaşlar, yani tüm kenarları farklı olan üçgenlerde ise bütün açılar birbirinden farklıdır. Evet arkadaşlar, üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 olduğunu öğrendik. Şimdi vermiş olduğum üçgenleri siz kendiniz hesaplayarak verilmeyen açılarını hesaplayabilirsiniz. Videoyu durdurup öncelikle siz hesaplayın, sonra benim anlatacaklarımı izleyin. Ne yapıyorum? İki tane açısını topluyorum arkadaşlar. 180'den çıkartıyorum. Burada 48 ile 87'yi topluyorum. 15'in 5'i elde var 1, 12, 13, 135. 180'den 135'i çıkartıyorum arkadaşlar. Ne kaldı? 45. Demek ki burada verilmeyen açım 45 derece. Şekiller biraz, tabi burası 45 dereceden daha büyük bir açıdır ama çizimlerde biraz hata var. Ne yapacağız? 70 ve 50 toplayacağız arkadaşlar. 70 ve 50 topluyorum. 120. 180 dereceden 120 dereceyi çıkartıyorum. 60 derece. Demek ki verilmeyen açım 60 derece. 68 ile 69'u topluyorum. 137 derece. 180 dereceden 137 dereceyi çıkartıyorum arkadaşlar. 43 derece. Verilmeyen açımız 43 derece. 70 ile 40'ı topluyorum.
Ne oldu? 110 derece. 180'den arkadaşlar 110 dereceyi çıkartıyorum. Ne kalıyor? 70 derece. Bakın bu üçgen ikizkenar üçgendir. Şu 70'lerin karşısındaki açı, yani kenarlar şunun da bu 70'in karşısındaki kenar da bu. Bu iki kenar birbirine eşittir ve bu ikizkenar bir üçgendir. Çünkü iki tane açısı da eşit çıktı. 45 ve 85 dereceyi vermiş arkadaşlar. 45 ve 85 topluyorum. 130. Ne yapıyorum? 180'den 130 çıkartıyorum. 50 derece. 70 ve 50'yi vermiş. Topluyorum 70 ve 50'yi. 120 derece. 180'den 120 dereceyi çıkartıyorum arkadaşlar. 60 derece. Verilmeyen açım 60 derece. Burada da neydi? 50 derece. Evet arkadaşlar, vermiş olduğumuz üçgen, ikizkenar üçgenlerdeki açıları bulalım. Şimdi normalde arkadaşlar bunlar ikizkenar üçgen olmasaydı bize en azından iki açısını verip üçüncü açıyı sorabilirdi. Ama ikizkenar üçgende iki tane açı birbirine eşit olduğu için sadece tek açıyı verip diğer açıları bize sorabilir. Şimdi burada biz ne yapıyorduk? İkizkenar üçgende iki açı eşitti. Hangi açılar eşitti? İkiz kenarların birleştiği noktadaki açı farklı. Yani burada ikiz kenarlar, şu işaret koyduğumuz kenarlar, bunların birleştiği açı neresi bu? Bu farklı olan açı bu diğer iki açıdan farklı. Diğer iki açı birbirine eşit. Yani bu üçgenimde burası 70 derece ise arkadaşlar burası da 70 derecedir. 70 ile 70'i toplarız 140, 180'den 140'ı çıkartırız ne kalır? 40 derece. Burada da burası 65 derece, burası da 65 derecedir. Çünkü şu benim farklı olan açım arkadaşlar. İkiz çizgilerin birleştiği açı. 65 ile 65 toplarım. Hemen işlem olarak yapayım isterseniz. 65 ve 65'i topladım. 130. Ne yapıyorum? 180'den 130'u çıkartıyorum. 50 derece. Demek ki bu verilmeyen açımda 50 derece. Şimdi buna geldiğinizde arkadaşlar burada bu 48 derece benim farklı olan açım. Yani diğer iki açım birbirine eşit. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar burada? Şimdi 180 toplam ya. 180'den önce 48'i çıkartacağım. Ne kaldı? 132 derece. Bu iki açı birbirine eşit olduğu için 132'yi de 2'ye böleceğim. 6 kere 12 çıkarttım. 1, 2, 6, 66. Demek ki bu verilmeyen iki açımda 66, 66. Yine burada da bu 30 derece bizim farklı olan açımız. Yani ne yapacağız? 180'den 30 dereceyi çıkartacağız, 150 derece. Sonra 150 dereceyi iki eş parçaya böleceğiz.
14 çıkarttım 1, 0, 5 kere 10 çıkarttım 0, 0. Yani her bir açım 75 derece arkadaşlar. Bu şekilde ise arkadaşlar bakın şimdi şu eşit olanların birleştiği yer neresi? Bak hep normalde çoğu zaman sorunun yani üçgenin tepesindeki şekle verir ama bakın burada burası farklı. Yani bu iki çizginin birleştiği yer neresi? Burası. Bakın şu çizgiyle eşit olan kenarlarım şu çizgiyle bu çizgi. Bu iki çizgi nerede birleşiyor? Burada birleşiyor. O zaman burası benim farklı olan açım. O zaman burası 65 ise burası da 65'tir. Ne yaparım? 65 ile 65'i toplarım. 130 derece. 180'den 130 dereceyi çıkartırım. 50 derece. Demek ki benim farklı olan açım 50 derecedir. Sırayla örneklerimize bakalım. Örnekler yine videoyu siz durdurup siz arkadaşlar kendiniz çözün. Sonrasında benim anlattığım çözümü izleyin. Şimdi üçgenimin iç açılarının toplamı neydi? 180 dereceydi. Ben hemen 45, 68 bu iki açımı topluyorum. 13'ün 3'ü elde var 1, 11, 113 derece. 180'den 113'ü çıkartıyorum. Buradan bir onluk aldık. 7, 10, 10'dan 7 çıktı. 3, 6, 63 derece. Demek ki bizim verilmeyen açımız 63 derece. Yine bir üçgenimizi vermiş bize. 36 ve 44 derece. Hemen topluyorum arkadaşlar. Onun 0 elde var. 1, 7, 8, 80 derece iki açımın toplamı. 180'den 80 çıkartırsam kalan açımda 100 derece bulabilirim. Bakın burada ikizkenar bir üçgen vermiş. Şimdi biz ikizkenar üçgende ne demiştik? Şu kollar arkadaşlar bakın bu ikiz kollar. Şuraya mavi siyah boyayayım kollarımı. Bu kolların birleşimindeki açı, bu açı diğerlerinden farklı. Kim eşit? Şu 55 ile şurası eşit. Burası 55 ise arkadaşlar burada 55 olur. Ne yaparım ben? 55 ile 55'i toplarım. 110 derece. 180'den 110 dereceyi çıkartırım. 70 derece. Şurada bize verilmeyen açı 70 derecedir arkadaşlar. Evet, yine ikizkenar bir üçgen vermiş arkadaşlar bize. Tepe açımız 80 derece. Eşit olan V açımız ve Y açımızı soruyoruz. Burada ne yapacağız biz? 180'den arkadaşlar önce 80 dereceyi çıkartacağız. Ne kaldı? 100 derece. V ve Y açılarının toplamı 100 derece ve o açılar eşit. O zaman ben 100'ü iki eş parçaya böleceğim. 5 kere 2 10 çıkarttım. 0 0 kalan 0 5'in sonuna 50. Yani V açısı 50 derece, Y açısı 50 derecedir.
İki tane üçgenimin birleşimiyle oluşmuş bir şekil. Arkadaşlar TBD üçgenine baktığınızda bu açımız 20 derece, bu açımız 60 derece. Şurayı da biz bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? 20 ile 60'ı toplarız arkadaşlar. 80. 180'den 80 çıkartırsak 100. Yani şurası 100 derece. Burası 180 derecelik açı arkadaşlar. Yarım daire. O zaman 180'den de tekrar 100'ü geri çıkartırsak ne kalır? Bu soru işareti olan yerimize 80 derece kalır. Şuralara tik koymuş. Yani bu ne anlama geliyor? Bu iki kenar birbirine eşit. Şuradaki açı işareti ne işareti? 90 derece. Şimdi yine ikizkenar dik bir üçgen bu sefer. İkizkenar bir üçgen ama bu sefer dik bir üçgen. Tepe açımız 90 derece. A ve C açıları birbirine eşit. Ne yaparız? 180'den 90 dereceyi çıkartırız. 90 kalır. Açılar eşit olduğu için 90'ı da 2'ye böleriz. 4 kere 8 çıkarttım. 1, 0, 5 kere 10. Ne oldu? 45 derece. Demek ki A açısı da 45 derece. C açısı da arkadaşlar 45 derece. Açıları tekrar toplarsanız 180 olacağını görürsünüz. ABC ve DCE eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen olunca ne oluyordu arkadaşlar? Bütün kenarlar eşit oluyordu ve açılar kaçar derece oluyordu? 60, 60, 60. Diğer üçgen için de aynı şey geçerli. 60, 60, 60. Bunun kenarları da eşit. Bunlara da birer tane tik koyayım. Çünkü bununla bu birbirine eşit değil. Yani ABC üçgeninin kenarı ADC'ye eşit değil ama ABC'nin kenarları kendisi hepsi birbirine eşit. Diğeri de kendisi birbirine eşit. Bize ACD açısını bakın arkadaşlar. ACD yani şuradaki açıyı soruyor. Şimdi burası komple 180 derece. 60 burada. 60 da burada ne yapar arkadaşlar? 120. 60 ile 60'ı topladım. 120 derece. 180 dereceden 120 dereceyi çıkarttım. Ne kaldı? 60 derece. Demek ki şu arada verilmeyen açı da 60 derecedir. KLM üçgen KM evet LM'ye eşitmiş. Bu iki kenar birbirine eşitmiş. İkizkenar üçgense arkadaşlar eşit çizgilerin birleştiği burası tepe açı farklı olan diğer açılar birbirine eşittir. Yani burası 75 derece ise burası da 75 derecedir. O zaman ne yaparım ben? 75 ile 75'i toplarım. 150 derece. 180'den arkadaşlar 150'yi çıkartırım. 30 derece. Verilmeyen açım 30 derecedir. ABC dik üçgen. Yani bu açı 90 derece. Şimdi ABC'ye baktığınızda arkadaşlar bu açısı A açısı 60, B açısı 90 toplarız. 90 artı 60 150 derece. 180'den 150 dereceyi çıkartırım arkadaşlar. 30 derece. Demek ki C açısı 30 derece. Şimdi bize hangi açıyı soruyor? DBC'yi soruyor. DBC yani şu açıyı soruyor. Bakın arkadaşlar, D açısı 70, C açısı 30, B'de kalan kısmını soruyor. Yani bize burayı soruyor. Şuradaki açıyı soruyor. O zaman 70 ile de 30'u toplarım. 100 derece. 180'den 100 dereceyi çıkartırsam arkadaşlar 80 derece. Yani bu kısmına da 80 derece kalır.